Hocam merhaba.
Merhabalar Murat.
Nasılsınız hocam?
Çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hocam ben de iyiyim. Çok mutluyum çünkü bugün sözcükte anlam bitiyor.
Evet Murat, yani sözcükte anlam bitiyor derken 3. videomuz tamamlanıyor.
Hı.
Sözcükte anlamla ilgili konu konu sorularda çözmüş oluyoruz onunla birlikte.
Çok güzel hocam. Başlayalım mı?
Başlayalım o zaman Murat. Evet arkadaşlar, şimdiki videomuzda söz gruplarında anlam konusuyla ilgili minik bilgilendirme yapacağım ve bu konuyla ilgili sizlere örneklerle ilgili konuyu pekiştirmiş olacağım. Söz gruplarında anlam deyince arkadaşlar neye bakıyoruz? Açıklamamız aynen şöyle. Türkçe'de bazı durumlarda sözcükler anlamsal ve yapısal ilişkiler kurarak söz gruplarını oluşturuyorlar. Birden fazla sözcükten oluşan bu gruplar farklı anlamları karşılıyorlar. Söz gruplarının bir kısmı kalıplaşmıştır, bir kısmı kalıplaşmamış bir şekilde mecaz anlam taşıyarak karşımıza çıkmaktadır. Kalıplaşmamış sözcük grupları daha çok cümle içerisinde kullanıldıkça anlam kazanıyor. Biz tanıyacağız, biz fark edeceğiz o söz grubunun o cümle içerisinde hangi anlama gelmiş olduğunu. Örneğin pek çok yazar sesini gelecek nesillere duyuramamak gibi bir kaygı taşır cümlesine baktığımda sesini gelecek nesillere duyuramamak şeklinde bir söz grubu var burada. Bu söz grubunun taşıdığı anlam, bu cümleye kattığı anlam arkadaşlar gerçek bir ses değildir. Gerçek bir ses duyurma söz konusu değildir. Mecaz anlam taşımaktadır. Bu cümleye kattığı anlam ise kalıcılığı yakalayamamak gibi bir anlam taşımaktadır. Arkadaşlar şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Biz bununla ilgili çokça örnek görelim ki aklımıza iyice bu konu kazınmış olsun. Evet arkadaşlar, fazlasıyla örneğimiz ekrana yansıdı. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bu ekrana yansıyan cümleler içerisindeki altı çizili ifadelerin taşıdığı anlamı birlikte inceleyeceğiz. Evet, A ile başlayalım. Ne diyor? Şiir yazmanın temel koşulu başka türlü düşünmektir. Başka türlü düşünmektir burada mecaz anlam taşımaktadır arkadaşlar. Başka türlü düşünmektir derken şiir yazmanın temel koşulu farklı bakış açısı oluşturmaktır. Başka şeyler söyleyebilmektir. Başkalarından farklı olabilmektir anlamına gelen bir söz grubudur. B'de ne diyor? Ressam boyaları parmağında oynatır. Onlardan bir şaheser yaratırdı. Boyaları parmağında oynatmak söz grubuna baktığımda ise bir beceri ortaya koymak, üstün bir resim becerisi ortaya koymak anlamına gelecek bir mecaz anlam taşımaktadır. Gerçekçi olmamak hayal dünyasına demir atmak olur. Hayal dünyasına demir atmak sürekli hayal dünyasında kalmak, sürekli hayal içerisinde yaşıyor olmak anlamına gelen bir mecazi ifadedir. Okurun ilgisini çekmeyen eserler Raflarda tozlanıp giderler. Raflarda tozlanıp gitmek ifadesi bu cümleye satılmamak, tercih edilmemek, okuyucuya ulaşamamak anlamına gelen bir ifade olarak, yani mecazi bir ifade olarak karşımıza çıkmaktadır. Fuzuli yıllar öncesinden çağları aşan sözleriyle bugüne gelmiştir. Çağları aşan sözleriyle ifadesi bu cümleye kalıcılık anlamı katmıştır. Sonraki nesillere, kendinden sonraki dönemlere kadar ulaşması, eserlerinin kendinden sonraki dönemlere ulaşması anlamına gelecek şekilde bir mecazi ifade yer almaktadır. Yazar gerçekleri hiç değiştirmeden anlatmış. Gerçekleri hiç değiştirmeden derken hayatta var olan, hayatta yaşanan ne varsa onu kitabına aktarmış anlamına gelecek bir ifade yer almaktadır burada. Son örneğimize de bakalım arkadaşlar. Bu gidişle romanı zamanında basıma yetiştirmek imkansız. Bu gidişle derken hiç kimse hiçbir yere gitmiyor. Bu gidişle derken bu seyirle, yani bu çalışma hızıyla, bu çalışma temposuyla anlamına gelecek bir söz öbeğidir. Bu söz grubudur. Bu cümleye de bu anlamı katmıştır arkadaşlar. Evet, farklı örneklerde de söz gruplarını gördük. Bir de ne yapalım arkadaşlar? Soru üzerinde görelim. Evet arkadaşlar, sorumuz aynen şöyle. 37. Uluslararası İstanbul Kitap Fuarı panel, söyleşi, şiir dinletisi ve atölyelerle devam ediyor. Bu yılki fuarın teması ise hayatı edebiyatla kuşatmak olarak belirlenmiş. Doğrusu kulağa hoş geliyor. Keşke edebiyat hayatı çevreleyebilse diyesi geliyor insanın. Edebiyat hayatın kendisinden besleniyor. Bu yüzden onun hayatı ne kadar kuşattığı üzerinde biraz durup düşünmek gerekiyor. Bu parçada geçen hayatı edebiyatla kuşatmak sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, hayatı edebiyatla kuşatmak, yani insanın yaşamının her alanında ya da insanların yaşamının her alanında edebiyatın var olması anlamına gelen bir söz öbeğidir, söz grubudur. Şıklara baktığımda bu anlamı veren hangi şıkta var bakalım. A şıkkına baktığımda ne diyor? Edebiyatın, yaşamın her yerinde bulunması. Benim az önce açıkladığımda tam olarak bu değil mi arkadaşlar? Tam olarak buydu. Hayatın, yaşamın her yerinde bulunması anlamına geliyor. İşte ne yaptık? Sorumuzun doğru cevabını bulduk. Hemen A şıkkını işaretledik ve sorumuzun doğru cevabını tespit etmiş olduk. Evet Murat, bu soruyla da bu videonun sonuna geldik.
Hocam çok güzel. Görüşmek üzere diyorum.
Sağ ol Murat, çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.